Bunlardan bir tanesi bu EYT'de 18 yaş öncesi prim yatıranlar EYT'den nasıl yararlanacak şeklinde bir konu var. Başlık atılıyor. Tabii bu burada 18 yaş detayı özellikle vurgulanıyor ki bu konu daha çok işte staj mağdurlarıyla alakalı konuya evriliyor. Siz bu konuyla ilgili ne söylersiniz? Bu 18 yaş detayının sürekli olarak vurgulanması ne ifade ediyor?
18 yaş olayı zaten söylediğimiz gibi 20 yıl ve 25 yıllık sürenin başlangıç milat tarihi, ilk başlangıç tarihi. Çalışanlar 14 yaşında işte çocuk işçi dediğimiz 14-15 yaş arası, 15-18 arası genç işçiler var.
Hı hı.
18'den sonra zaten normal bir çalışma hayatına geçiliyor. Dolayısıyla burada niye 14 yaşında çalıştım, niye 15 yaşında çalıştım gibi bir durum yok. Yeter ki uzun vadeli primlerimizin yatmış olması olsun. Yani biz staj sorunundan niçin sıkıntı çekiyoruz? Çünkü uzun vadeli emeklilik primleri yatırılmamış. O yüzden geçersiz. Dolayısıyla 18 yaşından önce çalışanların hiçbir endişesi olmasın, 18 yaşı takılmasın.
Hı hı.
Primleri zaten geçerli. Ama dediğim gibi 20 yıl, 25 yıllık süre 18 yaşına girdiği takvim tarihinden itibaren başlıyor. EYT konusunda bir sıkıntı yok. EYT ile 18 yaşını bağdaştırmanın şeyi yok yani. Bir mahsuru da yok, bir gereği de yok.
Peki o zaman şöyle özetleyebilir miyiz durumu? 18 yaş detayı genel olarak staj ve çıraklıkla karıştırılıyor. Fakat 18 yaşından önce sigortası yatan, primi yatan kişilerin prim olarak sayılmasında herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yok. Fakat erkeklerde 25 yıl, kadınlarda 20 yıl çalışma süresi olarak yasal olarak 18 yaşından itibaren baz alınıyor. Ama 18 yaşından önce primleri yatırıldıysa bu primler sayılacak, herhangi bir problem, herhangi bir sıkıntı yok diyebilir miyiz? Bu şekilde anladım ben.
Evet. Tam da güzel açıkladınız Murat Bey. Tam da öyle.
Peki.